Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Haziran Dolunay'ından bahsediyor olacağız. Bu dolunay Yay burcunda gerçekleşecek bir dolunay. Dolunaylar neydi? Dolunaylar bitişler, sonlanmalar, ortaya dökülüşler zamanıydı. Bu dolunay da Yay burcunda olacağı için çok fazla şeyi duyuyor olacağız. Aynı zamanda dolunay Neptün kareli bir dolunay olacağı için bu duyduğumuz şeyler biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Aynı zamanda biraz sis perdesi de olacak etrafta. Yani böyle e, çok gözümüzün önünü göremeyeceğiz gibi düşünebilirsiniz. Kafamız dağınık olacak. Karar vermekte zorlanabileceğiz ve hayat bizi bir yerlere itecek aslında. İyi tarafı şu, bu dolunay sonrasında hemen bir Satürn üçgeni olacak. Bu da öğrendiğimiz şeylerin ya da sonlanan şeylerin aslında bizim hayatımızdaki sistemleri kurmamız için bize yol göstereceğini söylüyor. Yani çok böyle tatlı bile olmasa öğrendiğimiz şeyler ya da sonlanan şeyler hayatımızın diğer adımlarında birer adım olacakmış gibi, birer sürecin bir parçası olacakmış gibi ve daha sağlam adım atmamızı sağlayacakmış gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda dolunay sırasında bir Mars-Şiron kavuşumu da var. Bu da biraz can yakacak olaylarla karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Şimdi çok olumsuz gibi düşünmeyin çünkü olması gereken şey oluyor ve aslında bazı olaylar bizi bir noktaya götürüyor. Öyle düşünmekte fayda var. Ee, başlayalım mı yükselenlere göre etkisine? Koç burcuyla başlayabiliriz. Koçlar üç dokuz hattından alacaksınız bu dolunayı. Ne demek bu? Yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa, eğitimle ilgili konularınız varsa, eğitim sektöründeyseniz bazı e, böyle işaretler diyeyim, bazı olaylar e, hayal kırıklığına sebep olabilir bu konularla ilgili. Yani düşündüğünüz kadarıyla olmayabilir gelişmeler ya da e, istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Ama bu size aslında şunu söyleyecek. Buradan bir şey çıkmadı belki ama senin hayallerin için bunu yaşaman gerekiyordu. Bir sonraki adıma seni hazırlayacak gibi düşünebilirsiniz. Mars-Şiron kavuşumu birinci evinizde gerçekleşecek. Sakarlıklara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, iki sekiz hattında alacaksanız bu dolunayı yatırımla ilgili konularda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Neptün kareli. Ortada bir sis var. Önümüzü görmüyormuşuz gibi düşünün. Doğal olarak da yatırım kararlarında çok dikkatli olmanızı, davalar, mahkemeler, primler, sigortalar gibi, vergiler gibi konularda da çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bazı hayal kırıklıkları yaşatabilir bu dolunay. Ama burada yaşayacağınız olaylar kariyerle ilgili daha doğru kararlar vermenizi sağlayacak. Bunu da söyleyebilirim. Mars Şiron on ikinci evinizde olacak. Geçmişten gelen bazı olayların biraz can sıkıcı olma ihtimali yüksek.
Biraz yaranız kanatılabilir. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler bir yedi hattından alacaksınız bu dolunayı. Ne demek bu? İlişkisi olanlar, ortaklığı olanlar ee, ya da evli olanlar bu dönem bir karar aşamasına gelecek gibi düşünebilirler. Ama şunu tavsiye ediyorum. İşin içinde Neptün var, hayal kırıklıkları var. Ee, karar vermeden önce bu sisin dağılmasını biraz bekleyin. İlişkiniz içinde, ortaklığınız içinde yalnız olanlarsa, bu dönem karşınıza biri çıkarsa çok net olmayan şeylerle gelebilir. Biraz zaman verin, böyle hemen kollarınızı açmadan önce ki o sis biraz dağılsın. Ee, Mars-Şiron kavuşumu on birinci evinizde gerçekleşecek. Sosyal çevrenizle ilgili böyle biraz e, can yakıcı olaylar, belki böyle bazı gruplardan çıkmanızı gerektirecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler on iki altı hattında alacaksınız bu dolunayı. Günlük iş hayatınız, rutinleriniz, sağlığınızla ilgili bazı kararlara itebilir bu sizi. Ya da işle ilgili bazı kararlar vermeniz gerekebilir. Ama Neptün kareli bir dolunay, bunu unutmayın. O yüzden bazı bilgiler hayal kırıklığına yarata-, hayal kırıklığı yaratabilir. Bazı sonuçlar hayal kırıklığı yaratabilir. Ya da bazı kararları çok böyle, nasıl söyleyeyim size, çok böyle bütün netliğiyle göremeyebilirsiniz. O yüzden bu hafta hayatınızla ilgili önemli kararlar vermeniz gerekiyorsa özellikle sağlık ve işle ilgili birazcık daha zamana yaymanızı tavsiye ederim. Mars-Şiron kavuşumu kariyer evinizde gerçekleşecek. Kariyerinizle ilgili bazı can sıkıcı olaylar yaşanabilir. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar aşk evinizde olacak bu dolunay. Hayatında flört olanlar, hayatında aşk olanlar bu dönem bununla ilgili kararlar verebilirler. Ama bu kararları verirken Neptün kareli olacak dolunay, unutmayın. O yüzden de her gelen bilgi çok doğru olmayabilir. Bazı bilgileri böyle hayal kırıklığıyla e, alabilirsiniz. Biraz bekleyin, biraz sisin dağılmasını bekleyin. Yine hayatınızla ilgili karar verecekseniz verin. Yalnız olanlar için de bu dönem hayatlarına yalnızlığını bitirecek biri gelebilir. Ama gelen kişinin bütün e, açıklığıyla gelmeyebileceğini söyleyebilirim. Yani birazcık böyle yelkenleri suya indirmeden önce düşünmekte fayda var. Peki, Mars-Şiron dokuzuncu evde kavuşacaklar. Yani e, eğer yurt dışıyla eğitimle ilgili konularınız varsa bu dönem orada da minik e, mücadelelerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Dikkat. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sevgili Başaklar, aranızda ev taşıyacak, ev alacak, gayrimenkul yatırımı yapacaklar varsa bu dönem o Neptün karesinden dolayı biraz e, netlik kazanmanız zorlaşabilir. Yani kafanız çok karışabilir. Bazı bilgiler sizden saklanabilir. Yapabiliyorsanız böyle kararları bir sonraki haftaya bırakmanızı tavsiye ederim. Sisin dağılmasını beklemek iyi olacaktır. Sonra hayal kırıklığına uğramayın. Mars-Şiron kavuşumu Yatırım evinizde olacak. Yatırımlar konusunda çok dikkatli olun. Ee, orada biraz can sıkıcı olaylar yaşayabilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler dokuz üç hattınızda çalışacak bu dolunay. Eğitim hayatıyla ilgili bitişler, seyahat kararları, yeni eğitim kararları, belki arkadaşlarınızdan bazılarını hayatınızdan çıkarma kararı verebilirsiniz. Ama bir Neptün karesi var, unutmayın. Hayal kırıklıklarının arkasından gelecek bu kararlar. Ee, yine de hani o Neptün sisinin dağılmasını beklerin, bekleyin derim ben bu kararları almadan önce. Ee, Mars-Şiron kavuşumu yedinci evinizde gerçekleşecek. İlişkisi ve ortaklığı olanlar buralarda mücadele etmek ve biraz can sıkıcı olaylarla karşılaşmaları mümkün gibi gözüküyor. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, gelirleriniz evinde bir dolunay var ve Neptün kareli. Yatırımlara dikkat, gelirlerinize dikkat, harcamalara dikkat. Çünkü böyle bir sis perdesinin arkasındaymış gibi düşünebilirsiniz. Bu hafta parasal konulara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mars-Şiron kavuşumu da e, altıncı evinizde olacak. Böyle sağlıkla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili, evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili birazcık daha mücadelesi bol bir hafta olabilir. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, yedi bir hattında olacak bu dolunay. Hayatınızın geneline yansıyacak değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Dış görünüşünüzü değiştirmek de olabilir. Bu hayatınızla ilgili çok net kararlar vermek de isteyebilirsiniz ama bu bir Neptün kareli dolunay, unutmayın. Bir sis perdesi var, hayal kırıklıkları var. O yüzden hayatınızla ilgili, dış görünüşünüzle ilgili çok büyük değişikliklere gitmemenizi tavsiye ediyorum. Biraz sis perdesi dağılsın. İstiyorsanız sonra yine kararınızı verebilirsiniz. Mars-Şiron kavuşumu aşk evinizde gerçekleşiyor. Aşkla ilgili mücadelesi bol bir hafta, kavgası bol bir hafta olabilir. Dikkat edin. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar altı on iki hattınızda çalışacak bu dolunay. İç dünyanız, arkanızdan çevrilen işler, bazı arkadaşlarınızla ilgili hayal kırıklığına uğramanıza sebep olacak gibi görünüyor. Belki bazılarını hayatınızdan çıkarmak isteyeceksiniz bu dönemde. Yine de bu Neptün, hep bir sis perdesi, hep bir kafa karışıklığı vardır. Çok net kararlar vermeden önce bu haftanın, bu on dört Haziran haftasının geçmesini beklemenizi öneriyorum. Mars-Şiron kavuşumu hane içerisinde, yani evle ilgili konularla ilgili mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. İşte evle ilgili sorunlar gibi söyleyebiliriz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar beş on bir hattınızda çalışacak bu dolunay. Yani sosyal çevrenizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Hayallerinizle ilgili bazı kararlar almanız gerekebilir ama Neptün kareli. Yani hayallerimin peşinden gidiyorum diye aşırı para harcamalarına dikkat edin. Paraları nereye gönderdiğinize dikkat edin. E, sosyal çevrenizle ilgili böyle parasal sıkıntılar, parasal sorunlar olabilir. Kime borç verip borç aldığınıza dikkat edin. Hayal kırıklığı olabilir çünkü o olanlarda. Peki Mars-Şiron kavuşumu üçüncü evinizde olacak. Seyahatlerde E, yolculuklarda birazcık daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, kariyer evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Kariyerle ilgili kararlar almak isteyeceksiniz. Belki iş değiştirmek, belki yeni bir işe geçmek, belki terfi konuşması yapmak. Ama Neptün birinci evinizden kareliyor. Ee, çok açık değil her şey. Yani size söylenen, size gelen teklifler çok açık olmayabilir. Sonrasında hayal kırıklığı yaşatabilir. O yüzden birazcık daha netleşmesini bekleyin. Bir hafta daha bekleyin derim karar vermeden önce. Ee, Mars-Şiron kavuşumu para evinizde gerçekleşecek. Parasal konularla ilgili bir müca- mücadelenin olduğu bir hafta olabilir. Bu dolunayda çok böyle hani tatlı şeyler söyleyemedim çünkü zor açıları olan bir dolunay. Arkasından gelen Satürn üçgeniyle aslında olan şeylerin çok daha sağlam temeller kurmamızı sağlayacağını söyleyebilirim ama dolunay sis perdesinin arkasında hayal kırıklıkları var. O yüzden birazcık daha temkinli ve dikkatli olmanızı tekrar tavsiye ediyorum. Umarım işinize yarar bir video olur. Kendinize iyi bakmayı ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.